Merhaba millet.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Emre.
Ben Ömer.
Ne yapıyoruz?
Kampa gidiyoruz.
Ama nasıl bir havada gidiyoruz?
Yani sis var, hafif yağmur var.
Evet millet. Normalde bu hafta sonu böyle bir programımız yoktu. Kamp yapmayacaktık. Çünkü hava biraz kötüydü.
Evet.
Ama Ömer'in İstanbul'a gitmesi gerekiyor. Ve İstanbul'a gitmeden biz bir son kamp yapmamız gerekiyor. O yüzden hazırlığımızı yaptık, alışverişimizi yaptık. Yağmur, çamur, sis, kış dinlemeden kampa gidiyoruz.
Yani evet.
Neler hissediyorsun Ömer?
Valla güzel. Gitmeden bir tane daha kamp yapacağız. Bu daha da güzel.
Gene çılgın ikili olarak dayı yeğen <laughs> yağmurda kampa gidiyoruz.
Aynen öyle.
En son Karagöl Dağı'nda biliyorsunuz kamp yapmıştık. Orada gece bayağı rüzgarlı ve fırtınalı geçmişti.
Evet.
Şimdi gideceğimiz yer Küpkaya Kanyonu. Ordu Ulubey ilçesine bağlı bir kanyon. Orada güzel bir tesis de var. Böyle biraz şey yapacağız. Dinlenme kampı olacak. Çok yorulmadan, çok yemek yapmadan. Ama gene çadırda yatacağız tabii. Tesiste kalmayacağız. Çadırımızda uyuyacağız. Hava yarın güzel olursa kanyonda bir gezi yaparız. Yüzeriz belki. Duruma göre. Şimdilik bu kadar. Biz yavaş yavaş yolumuza devam edelim. Kamp yapacağımız yere doğru gidelim. Orada çadır kurarken, alanı incelerken tekrar görüşürüz. Kamp alanındayız, geldik.
Evet.
Çantalarımızı aldık. Zaten güzel bir yer burası. Şöyle mekan burası. Şimdi kapımız nerede? Kapımız şurası. Şuradan şimdi aşağı doğru gireceğiz. <laughs> Ömercik burada. Oradan aşağı doğru gireceğiz. Neredesin Ömer? Kayboldun.
<laughs> Benden uzun çanta yapmışsın ya.
Aynen, oraya gireceğiz şimdi. Çadırımızı açacağız, kurulacağız. Mekan orası. Şöyle kapı karşılıyor bizi. Hoş geldiniz. İşte kahvaltı, balık, köfte. Ömer tabelanın önünden çekil. İşte et, çay. Ya bizim hoşumuza gitti. İçeri girdik, birer kahve içtik. Şöyle bir mekana baktık. Güzeldi. Şimdi hep beraber gidelim, o kamp alanını falan bir bakalım. Çadırı kuralım.
Nasılsın Ömer?
Çok ağır çanta.
Ağır mı?
Evet.
Oğlum bir de o kadar yolda yürümeyeceğiz yani. Ne oldu?
Dizlerim kaşındı.
Gidemiyor musun? <laughs>
Sallıyorum kendimi, yerlere batıyor.
Nasıl, yol güzel mi Ömer?
Çok güzel.
<laughs> Ne kadar güzel?
Anlatamayacağım kadar güzel.
Vay süper o zaman. Yavaş yavaş gidiyoruz kamp alanına.
Çok yavaşız.
Çok mu yavaş gidiyoruz? <laughs> Hadi bakalım. Ortam güzel. Yani ilgililer, mekan sahipleri. Bizim çok hoşumuza gitti. Bizi güzel karşıladılar. Kahve ikram ettiler. Kahvemizi içtik. Ömer açtı içti. Şimdi gideceğiz. Çadırımızı kuracağız. Böyle güzel bir yerdeyiz. Yanımızda fasulyeler var. Ondan sonra kanyona doğru yavaş yavaş yürüyoruz. Ömer niye durdun Ömer?
Yolu karıştırdım ya.
Yolu mu karıştırdın?
Evet.
Oradan sabah ineceğiz. Sabah sabah buradan aşağı ineceğiz. Şöyle gösterelim. Sabah buradan bir yol daha iniyor. Burası patika bir yol. Oradan kanyona ineceğiz. Kanyonu gezeceğiz. Ya burası o kadar çok hoşuma gitti ki benim. Bak burada adam domatesler falan dikmişler. Alıp yiyebiliyorsun. Böyle gayet otantik, güzel. Ya çok uzun zamandan beri biliyorsunuz biz hiç şeyde kamp yapmıyoruz. Kamp alanlarında ya da böyle mekan olan yerlerde kamp yapmıyorduk. Çünkü artık insanlar o kadar şey olmuş ki her şeye şey olarak bakıyorlar. Para olarak bakıyorlar. Yani sen içeri giriyorsun, <laughs> adam sana şey olarak bakmıyor, insan olarak bakmıyor. Direkt gözlerinde o para işareti var ya, hani bu çizgi filmlerde falan dolar işareti çıkıyor. Adam direkt sana o gözle bakıyor. Ama buranın hem çalışanları olsun hem işletme sahibi olsun çok güzel karşıladılar bizi. Çok hoşumuza gitti. Yani gerçekten güzel bir yer. Gelinebilir. Kamp alanı ücretsiz bu arada. Yani herhangi bir ücret vesaire vermiyorsunuz. O da ayrı bir güzellik. Kamp alanının ücretsiz olması. Şimdi biz buraya geldik. Zaten çok uzak bir yolu yok. Manzara da şu şekilde olacak. Şurası kanyon. Sabah belki şurada yüzebiliriz. Ama suyun biraz daha şey olması lazım. Berrak olması lazım.
Çok gene maalesef
Ben çalıştım.
Evet, Ömer olmuş çalışan. <laughs> Kim olmuş çalışan?
Ben.
Sen mi?
Aa, dur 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 dur.
<laughs> O bir kere olur.
Kuş var. <laughs> Çadır yıkılmış. Çekiyor mu?
Evet, çadırımızı kurduk. Ömer burada.
En fazla ben çalıştım. Onu da söyleyeyim.
En fazla o çalışmış. Dediğim gibi bu büyük balkonlu çadır. Çok yağmur yağarsa çok rahatlıkla, Ömer gel yanıma. Otur sen de. Yani burada çok rahatlıkla mesela çadırın önünde, balkonda burada keyfimizi yapabiliyoruz. İçerisi de bu şekilde. Bizim için <laughs> bayağı bir lüks oldu bu çadır yani. Ufak çadırdan sonra. Böyle olacak. Yani burada çadırın içinde yağmur yağdığında bile balkonda çok rahat iki kişi oturup ortada hatta böyle ufak bir yemeğini falan yapabiliyor. Gayet güzel. Çadırın içini yerleştirelim. Hazırlığımızı yapalım. Ondan sonra biraz etrafı gezeriz belki. Acıktın mı? Acıkmadın mı? Ben sanki acıktım biraz. Şuradan biraz yiyeyim. <laughs> Çadırımızdan bahsetmiştim. Pavili'nin çift tenteli 4 kişilik çadırı. Yani gayet aslında büyük bir çadır bu. 4 kişi içinde 4 kişi sıkışarak yatıyor. 3 kişi çok rahat yatıyor. 3 kişi yatmıştık bunda daha önce. Ablaktaşı'nda kışın. Yani kışın da denedim aslında ben bu çadırı. Herhangi bir şeyi yoktu. Gayet güzel, konforluydu. Sıkışırsan da 4 kişi yatıyorsun. Ama biz bu gece ne yapacağız? Biz bu gece bu çadırda 2 kişi yatacağız. Böyle ultra lüks bir şey olacak.
Aradaki mesafe kadar bir boşluk var aramızda.
<laughs> Kamp olacak. Her zamanki gibi gene
Matlar.
matlarımızı getirdik. Yani 4 milim civarında bu matlar. Alüminyumlu. Kışa uygun. Ben yazda bunu kullanıyorum. Uyku tulumumuz gene Ömer'deki eksi 15 uyku tulumu. Bendeki eksi 30 uyku tulumu. Ama şey olma. Yani eksi 30'da yaz kampı yapılır mı derseniz, saçlarımı düzelteyim bu arada. <laughs> Ömer'le boğuşurken saçlarım biraz şey olmuş. Şimdi yerleştik böyle. Şey demeyin yani, eksi 30 uyku tulumuyla yaz kampı yapılır mı? Evet, yapılır. Ona göre üstünü örtersin. Ya da battaniye gibi üstüne alırsın. Yani yaz için ayrı bir şeye gerek yok. Uyku tulumu almaya gerek yok. Güzel sağlam bir uyku tulumu alıp, mesela benim uyku tulumu eksi 30, Ömer'deki eksi 15. İlk tulumum o benim aslında. Eksi 15 olarak onu almıştım. O zaman çok yüksek irtifalarda kamp yapmıyordum. Kışın gene gidiyordum ama hem uzun süreli olmuyordu hem de yüksek dağlara çıkmıyordum. O bana yetiyordu. Ama sonra yüksek dağlara çıkmaya başlayınca eksi 15 az kaldı. Ben de eksi 30 güzel bir uyku tulumu aldım. Bu ben eksi 30 mumya tipi. Tam kış için yapılmış. Yani o yüzden yaz kış aslında aynı şeyi kullanabiliyoruz. Uyku tulumunu kullanabiliyoruz. Biz şimdi şöyle bir çantaları boşaltalım, bir şey yapalım. Ondan sonra bir yorgunluk çayını hak ettik değil mi Ömer?
Evet.
Şöyle kanyona karşı, Küpkaya Kanyonu'na karşı güzel bir çay demleyelim. Çay içelim. Ama ilk önce şu işlerimizi bir toparlayalım, karanlık olmadan rahat edelim.
Aynen.
Ne yaptık? Biraz yağmur başladı. Saçlardan da görüyorsunuz, ıslandık. Hemen dedik nasıl olsa buradayız bu gece, keyif yapacağız. Şöyle ufaktan bir branda yaptık Ömer'le. Güzel oldu. Değil mi Ömer?
Evet, çok güzel oldu.
Aynen öyle. Çadırımız da burada olmuş oldu. Böyle burada güzel bir akşam geçireceğiz. En azından <laughs> ıslanmayacağız. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs>
Dans ediyorum.
Böyle güzel. Karşımızdan da inceden böyle müzik çalıyor. Bahsettiğim yerde Burası. Orada da böyle hafiften inceden bir müzik çalıyor. Güzel olacak. Orası da güzel ama biz burada konaklamayı tercih ettik. Çadırı attık. Ondan sonra sabah buradan böyle bir atraksiyonda yaşayacağız. Sürpriz olacak. Karşıya geçeceğiz. Oradan buraya geleceğiz. Bunun adına bir şey diyorlardı ama tam hatırlayamıyorum şu anda. Bumpy jumping mi diyorlar? Bir şey diyorlar işte. Böyle şuradan biniyorsun. Böyle şöyle şuradan kanyonun üstünden ta karşıdaki şuraya gitmiş oluyorsun. Böyle kanyonun üstünden geçerek oraya gidiyorsun. Tekrar bir daha geri geliyorsun. Böyle güzel olacak. Sabah hem gezeriz hem biraz eğleniriz. Şimdi bizden başka da kimse yok. <laughs> Ömer de geldi. Ondan sonra mekanı kurduk işte. Sabah da öyle biraz eğleniriz. Etrafı gezeriz. Ondan sonra şimdi biz yemek yiyeceğiz. Yemeğimiz hazır. Hazırladık. Böyle gayet güzel, minimalist. Kuru fasulye, sarma, limonata, bulgur pilavı. Nasıl, yetiyor mu Ömer?
Yetiyor, artıyor bile. Ama şu anda artmayacak çünkü çok açım.
İyi, değil mi? Çok mu açsın?
Evet.
<laughs> O zaman bize afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Dans ediyordun az önce.
Dans az önce.
Hadi bir daha et. Bize o meşhur dansını yap.
O şarkıyı unuttum ama.
Işığı kapat ışığı. <laughs> Projektör gibi parlıyorsun.
Şarkıyı unuttum. Neydi şarkı?
Keyfimizi yaptık. Öyle çay, çekirdek, çerez, muhabbet. Ömer çok neşeli. Muhteşem. Şimdi şu kara demliği aldık.
Neden?
Gidelim hem bir su alalım. Öyle biraz da etrafta dolanacağız. Ondan sonra su alıp geleceğiz. Birer kahve. Sonra çadıra geçeceğiz. Çadır muhabbeti ve uyku.
Neden neşeliyim onu da söyleyeyim çünkü uyuyacağız.
<laughs> Uyuyacağız. Uyuyacağımız için çok mutlusun.
Evet.
Geceyi bitirdik. Çadırdayız şimdi. <laughs> Ömer böyle serpenseren bir şekilde yatıyor. Ben hafiften böyle gene tulumu battaniye gibi aldım üzerime.
Hafif böyle bir çadır muhabbeti yapacağız. Gerçi Ömer tabi telefonu bırakırsa biraz muhabbet edeceğiz. Ondan sonra uykuya dalarız büyük bir ihtimalle. Sabah da kalkarız. İşte kahvaltı, kanyonu gezeriz, dolaşırız. Günü büyük bir ihtimalle burada geçireceğiz. Saat 3-4 gibi de toplanıp kampı bitirmiş oluruz. Şimdi biz artık uyku moduna geçiyoruz. Hepinize iyi geceler.
Geceler.
Günaydın. Gene çok güzel bir uyku çektik. Vallahi 9'a kadar uyumuşuz. Saat 9. Ömer hatta erkenden kalkmış. Çıkmış dışarıda biraz turluyor. Ben gece biraz daha oturdum, geç uyudum. Birkaç sefer daha turladım, böyle gezmek istedim. Geç uyudum, geç kalkıyorum. <laughs> Şimdi bir uyanalım, bir kalkalım, etrafı gezelim. Sonra kahvaltıya gidiyoruz. Günaydın.
Günaydın, size de günaydın.
<laughs> Erkenciyiz bugün bayağı.
Evet.
Niye erken uyandın?
Gece hemen uyudum.
He.
Evet.
Ama gece çok süper yağmur yağdı. Duydun mu yağmuru?
Duydum. Yağmur sesinde ben ondan fazla uyandım.
Baksana çadır zaten sırılsıklam olmuş. Öyle bir yağmur yağdı ki gece. Harikaydı yani. Gidelim bir kanyona bakalım. Kanyonun durumu nasıl? Ne diyorsun Ömer? Girilir mi?
Korkunç, bilmiyorum.
<laughs>
Suyun ısırdığına ve soğuduğuna bağlı.
Evet, biz şimdi o zaman şöyle ufaktan bir toparlanalım. Sonra ne yapıyoruz? Şuraya nerede orası?
Şurada.
Bulamıyorum. Bulamıyorum.
Bak şurada.
Aynen şu. Şurası. Evet. Oraya kahvaltıya gidiyoruz. Kahvaltıyı orada yapacağız. Manzaraya karşı. Orada kahvaltı yapalım. Sonra bakalım işte bir şeyler yaparız. Akşama kadar buradayız. Biz kahvaltıya gidiyoruz. Kahvaltımızı yaptık. Şöyle biraz etrafı topladık. Dün size diyordum ya, ismini tam bilmiyorum ne olduğunu. Bumpy Jumping mi ne bir şeyler. Arkadaşlar onun ismi Zipline'miş. Neymiş Ömer?
Zipline.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Zipline yapmaya.
Gidiyor muyuz?
Düşünüyorum.
Düşünüyorsun. Nasıl geçecek sence?
İlk sen geçeceksin.
Ben mi geçeceğim?
Hı.
Böyle anlaşmamıştık.
Öyle mi?
Ömer korkuyor. Ömer. O zaman
Evet.
biz bir gidelim, deneyimleyelim. Bakalım bir nasıl oluyormuş. Şöyle kanyon üstünden bir uçuş yapıp geri gelelim. Ondan sonra nereye gidiyoruz?
Yüzmeye.
Yüzmeye gidiyoruz. Sonra ufak bir toparlanacağız. Toparlandıktan sonra bir keşif yürüyüşü yapacağız. Ondan sonra bir çay içeriz. Büyük bir ihtimalle eve geçeriz. Şimdi zipline yapalım. Ondan sonra da yüzmeye gidelim. Hazır mısın Ömer?
Hayır.
Bütün duaları okudun mu?
Fatiha, Yasin. Hangisini okuyayım?
Sen niye oraya dedin lan?
Korkuyorum abi.
Biz yürüdük biraz ileriye doğru. Evet millet, ne yapıyoruz? Dün konuştuğumuz gibi şimdi bir zipline yapacağız. Oradan sonra da yüzmeye gideceğiz.
Olabilir.
Ama şimdi ilk Ömer mi gidecek, ben mi gideceğim, onun kavgasını yapıyoruz.
Tabii ki de sen.
Taş makas kağıt oynayacaktık.
Yaptık.
Yaptık.
Yendim.
Ben taş yaptım, sen kağıt yaptın.
Abi kağıt almıyor mu?
Hayır. Taş alır.
Bak taş.
Hayır, kağıt alır.
Taş alır.
Abi ben yapmıyorum abi. Bunu siz boşuna uğraşmayın ya.
Ya,
Tamam, ilk ben gideceğim o zaman.
İlk sen git.
İlk ben gideceğim.
İgo gidecek.
Ömer mi gidecek?
Hmm.
Niye abi?
Taş her zaman haklıdır.
Abi şey öyle diyor. Bak mekan sahibi öyle diyor Ömer, yapacak bir şey yok.
Yok abi.
Haydi.
Sözü dinlemek zorundayız.
Haydi haydi.
Yok.
Buyur.
Haydi haydi.
Dur.
<laughs>
Ben kamerayı.
Haydi haydi. Bana gelsene.
O zaman ilk ben gidiyorum.
Abi güvenli değil mi bu var?
İlk ben gidiyorum o zaman Ömer.
Tamam ver ben kamerayı alayım.
Tamam, sen beni gelip giderken şey yap. Sonra da ben seni çekerim. Ömer gidiyor.
Ben bilmem abi şunu. Ben şimdi şuradan sana bir şey alayım mı? Şimdi ben ne yapayım?
Hazır mısın?
Hadi cümleten görüşürüz.
Ömer'i kandırdık, ilk Ömer gidiyor. El salla. <laughs> Sıra bende mi? Şimdi ben telefonla gidersem telefonu düşürmeyeceğim, öyle mi?
Aynen.
Tamam bakalım hadi. Çıkıyorum yukarı.
Tamam, sıkı tut.
Gidiyorum.
Evet.
Hadi bakalım. Oh. Vallahi süpermiş ya. İnsan bir tedirgin oluyor ama güzel. Harika harika. Tam burada burada. Yaşasın. Ömer nasılsın?
Abartacak kadar bir şey yokmuş aslında.
Burası biraz daha yüksek.
Ben şimdi eylem abi. Ona eski şey yapsana. İçinde tutalım.
Hazır mısın? Gidiyorsun.
Kaldır ayaklarını.
Tamam. Sonra bir daha basabilir miyim yere?
Kaldır ayaklarını.
Sağ ol. Süper. Bizim kılavuz arkadaş da geldi şimdi. Nasıldı?
Unuttum, yüzüstü giriyorum.
Çok güzeldi.
He Ömer?
Güzel.
Böyle geçtik geldik. Gayet iyi. Şimdi ne yapıyoruz? Yüzmeye mi gidiyoruz?
Evet.
Tamam.
Bundan sonra artık yüzme kum gelir o.
Hadi gidelim biraz yüzelim. Sonra bakarız duruma göre.
Nerede yüzeceksin abi?
İşte.
Millet yüzmeye geldik. Şortları çektik. Şöyle şuradaki karşıki patikadan indik. Suyun burayı geçtik. Şimdi şurada şu gölde yüzeceğiz. Eğleneceğiz biraz. Nasıl geçti yolculuk?
Yolculuk çok zordu.
Zor muydu?
Zor.
Niye ya? Şuradan geldik.
Ya sen, ben seni tutuyorum, sen çek.
Şimdi biraz yüzelim o zaman. Kampımızı topladık. Artık gitme vakti. Cumartesi akşamını bağlayan pazar günü böyle bir gece iki günlük güzel bir kamp yaptık. Çantalar toparlandı. Çevre temizliği yapıldı. Nasıl bulduysak o şekilde bırakmamız gerekiyor çünkü. Şimdi ne yapıyoruz? Çantalarımız yüklenip gidiyoruz.
Gidiyoruz.